Değerli milletvekilleri, Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Gaziantep Valiliğimiz tarafından eğitim altyapısını güçlendirmek için yüzüncü yılda yüz hayırsever yüz okul kampanyasında hedefimiz yüz okul iken toplam yüz otuz iki tesisin protokolü imzalanmıştır. Yaklaşık maliyeti bir buçuk milyar lira olan projelerin hayırsever katkısı dokuz yüz yetmiş sekiz milyon lira olmuştur. Bu vesileyle eğitime katkıda bulunan hayırseverlerimize, öncülük eden Gaziantep Valimize, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm emeği geçenlere, hemşerilerim, her insanın doğduğu, büyüdüğü ve son nefesini verdikten sonra ebedi uykuya daldığı bir toprak vardır.
Partim ve şahsım adına teşekkür ederim.
İnsanlar sevinçlerini ve hüzünlerini vatan denilen topraklarda yaşar ve ekmeklerini bu topraklarda kazanırlar. İnsanlar kimliklerini ve bir ulusa ait olma hissini vatan denilen topraklarda edinirler. İşte bu yüzdendir ki insanlar yüreklerinin bir tarafında hep vatan sevgisini taşırlar. Ve ara, atalardan gelen bu duygu gelecek nesillere aktarılarak hiç sönmeyen bir ateş gibi yanmaya devam eder. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un "Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı" dizesinde dikkat çektiği gibi vatan sıradan bir toprak parçası değildir. Vatan toprağın altındaki şehitlerin ve tüm ataların ebedi uykuda olduğu kutsal bir topraktır. Savaşların, göçlerin, acıların, kahramanlığın, şanlı ve şerefli olmanın, gaziliğin, şehitliğin tarihi olan Gaziantep ikinci bir Çanakkale'dir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün şehirleri överken Gaziantep'e özel bir yer vermiştir. Yüce Meclis'in de gazilik unvanı vermesi, kahramanlığımızı örnek göstermesi tesadüf değildir. Şehit makamının peygambere komşu olarak gören bir milletiz. Bu sebeple bizler, bizler için toprak, ana, yar ve vatandır. Yani toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. yirmi beş Aralık'ta yüzüncü yılı kutlayacağımız şanlı kurtuluş mücadelemizin anısına Gaziantep Valiliğimiz koordinesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çalışmaları neticesinde gençlerimiz ve öğretmenlerimiz seksen şehrimize altı bin üç yüz on yedi şehidimizin topraklarından birer avuç ve şanlı Türk bayrağını götürmeye başlamışlardır. Bu anlamlı projeden dolayı başta Gaziantep Valiliğimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, gençlerimiz, öğretmenlerimiz ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tıpkı şimdi olduğu gibi gençlerimiz ile yüz yıl sonra da aynı duruşumuz sürecek, zaman değişse bile duruş değişmeyecek, vazifemiz hep aynı olacaktır.